At atma atma bir şey deme. Aynen Aynı tamam. Ben Tamam tamam bırak tamam burada burada, burada tamam. Yukarı mı? Buradan gelecek.

Ozan, şu arabayı alın oğlum, öbür e arabayı alın. Ara e Buna gerek yok. Geri girin, geri girin, geri girin. Abi ge oui. geçin, gel, gel. Gel, girl, yani. Vis gel nice, abi. Rom ge g Gold, <laughs> Gen gel Gel abi. Gel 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 abi. Gel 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 abi. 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 Gel Yağızım. sen şu arabayı da ya lan. Arabayı nereye koyalım? koysunlar, ne koysunlar, susun. Koysunlar ön tarafa. Onları da. ya. Azur arabayı diyeceksin ya. Yok, sokakta koyalım mı? Koyulacak mı? Dur, Gel <laughs> abi. <Yani>, nasıl Tamam tamam kapan. Hadi Arkadaşlar.